Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PK XD oynuyoruz ve PK XD'de özel şeyler yapacağız. Hiç seri devamı gelmiyor arkadaşlar. Bir kere de seri devamı gelsin dedim. Ne oldu kardeşim? Ne oldu? Güzelmiş. Bir tane koltuk alayım. Dijital koltuk. Evet, şuradan bir dakika. Şuradan dijital koltuğumuzu yerleştirelim. Dijital koltuk yerleşti. Evet arkadaşlar. Burada şöyle mutfak için koltuk yapacağım. Bir saniye, ben hemen bir yukarı kata çıkayım arkadaşlar. Çık buradan. Arkadaşlar bu arada karakterimi beğenen bir sürü kişi var. Onları da saygılarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Evet, gel mutfağa. Mutfakta da pek fazla şey yok. O yüzden mutfağı düzenleyeceğim. Evet. Şimdi mutfağa bir masa koyalım. Şurada masamız olsun. Sandalyeler. İki tane uzay sandalyesi var. Şuraya bir tane koyayım. Bir tane daha. Tamamdır. Koyduk. Şimdi gel gelelim özel kısma. Burada mutfağa dijital koltuk yerleştireceğim. Öbür tarafa da yerleştirek.
Tamamdır. Koyduk. Şimdi çıkalım bakalım. Düzenledik. İstediğimiz her yere oturabiliriz. Burada arkadaşlar ailemizle otururuz rahatça. Geliriz. O zaman dans başlasın. Dedere. Ne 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 ne. Ben şimdi buradan nasıl gideceğim? Ha, şuradan geçerim zıplayarak. Hemen evimizde böyle bir dekorasyon var. Bu ne? Burada oturuyorum. Güzel. Bunlar benim kıyafetlerim. Bazıları hiç önemli değil. Şimdi eşyalara bakacağım. Neler var yeni, neler yok. Bu var, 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 bu var. Bunlar yeni. Bu var, bu var, bu var. Bu var, bu var, bu var, bu var. Bunu almıştım, bu var. Bu var, bu var. Arkadaşlar yürüyüşüm böyle böyle yaptım. Arkadaşlar yürüyüşüm böyle yaptım. Buradan bir seyirci yürüyüş seçebilirsiniz ama arkadaşlar ben bunu parayla aldım. Yani elmasla falan aldım ben bunu. Ay ben reklamın. Arkadaşlar bu reklamı bekleyeceğiz mecbur. Hatta direkten geçelim. Bu oyunlara inanmayın arkadaşlar. Sizi kandırıyorlar. Gerçeğini gören abone olsun bu arada. <clears throat> Arkadaşlar şu abone büyüklüğü konusunda 1000 abone olacağız. 1000 abone istiyorum ben. Öyle.
Evet. Şuna bakın, şuna. Koşuşa bakın. Flash geliyor. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Geldik. Kedim susamış, hemen evime geri döneyim. Kedicik, illa sana mama vermem için. Hay ben. Kedinin eşyaları nerede? Kedinin eşyaları <laughs> üst kattaydı. Geldik. Kedimizi hemen şurada mama su içirelim. Hemen arkadaşlar şurada ben dans yapmak istiyorum. Ne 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 ne. Gel. Gel küçük yavru. Seni yerim lan ben. Oik. Gene şöyle yapalım. Ben yapıyorum, bu gidiyor. Ben yapıyorum, bu gidiyor. Evet. Sü, sü. Gitmedi. Ben şimdi bir şey diyeceğim ama olmayacak. Ver lan verin. Kardeşim, anne evlere sahibiz. Çüş. Şunun evine bir bakalım ya. Nasılmış? Ya bir rahat dur. Kardeşim. Banyo niye böyle çöp gibi?
11 at dur. Arkadaşlar neyse biz buradan bu oyuna ben size veda edeyim şimdilik. Çünkü daha fazla olursa kapı beni rahat bırakmayacak. Bay bay.